Ben Caner Sabandüzen, Kırklareli Pehlivanköy ilçesinde çiftçilik yapmaktayım. Iğdırca köyünde. Ee, burada yirmi dönüm arazimde Orgatek'in vermiş olduğu gübreden kullandım. Çok zayıf topraklardı. Yıllardan beri pirinç ekildiğinden verimler çok düşmüş oldu. Daha sonra bu Orgatek'in vermiş olduğu sıvı gübresini kullandım bu sene. Ve kullandığımda farkı gerçekten çok fark ediyor. Kardeşlenme açısından çok çok fazlalaştırdı. Başaklar çok güzel oldu. Diyorum bu sene büyük ihtimalle buralardan tona yakın verim bekliyorum. Geçen sene normal gübreleme yaptığımda buraların verimi beş yüz kiloya geçmedi. Bu sene şu anda şartlarla dokuz yüz bir ton arası verim bekliyorum. Gerçekten gözden görülür bir şekilde fark ediyor. Zaten aşağıdaki komşularımız bile buralara ne attığımı soruyorlar bana. Kendileri de aşağıda denemek deneyecekler bugün. Ben de deneyeceğim. Ben gerçekten çok memnunum ve tavsiye ederim herkese. Farkı kendileri kullandıkları zaman göreceklerdir. Fazla değil, sadece beş on dönüm yerde denesinler. Problem olmaz. Denediklerinde gerçekten çok fark ediyor. Şu an burası benim çeltiğimin en zayıf yeri. Toprak yönünden, her yönden zayıf yani. Yani çok fark var aralarında. Gübre atmadığım halde çok fark var. Ben tavsiye bir çiftçi olarak, genç bir çiftçi olarak Orgatek kullanmalarını tavsiye ederim.